Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz Bahar ve Analya? Eee çizme. Arkadaşlar daha ne çekeceğimizi bile bilmiyor Bahar ve Bahanalyan. Kızlar dedim ya gözü en iyi kapalı çizen kazanır. Hatta arkadaşlarımız bir sürü yorum yazmıştı bununla ilgili. Lütfen gözü kapalı en iyi çizen kazanır çekin abla dediler bana. Ben de o yüzden bugün gözü kapalı en iyi çizen kazanır oyununu ha. oynamaya karar verdim. Arkadaşlar ilk çizecekleri e, karakterimiz Kromi. Oh, e, bunu çizmeye çalışacaklar ya. ama gözünüz kapalı bir şekilde bunu çizmeye ya, çalışacaksınız. Ya, gözü kapalı! Tabii ki gözünüz kapalı. Anne. Gözünüz açık mı olacak efendim? Anne, sen sen onu, hani, Böyle da mı çeşirecek? Evet böyle elden tutulur gibi bilmiyorum. En iyi hanginiz çizerse o artı puan alacak. Anne, en, çok artı en çok artı puanı alan Birinci olacak. Yarışmanın sonunda da hediyeyi söyleyeceğim. Ama çok güzel bir hediye. Bayılacağınız bir hediye. Hadi bakalım gözleri kapatın. İyice bakın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, evet, 3, 2, 1, 0. İstediğinizi çizin. Hani şunları da çizelim. Bakalım. Benzetmeye çalışın işte. Hadi kapat gözleri. Gözleri kapat. Hayır eksi alırsın. Kapat gözleri. Kapat. Arkadaşlar, acaba en iyi kim çizecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Bahar'a bakmak istiyorum. Bahar acaba nasıl çiziyor? Bahar, gözün kapalı değil mi kızım? Hı hı, tamam. Aferin sana. Ne yapıyor acaba şu anda Bahar? Ne yaptığımı bilmiyorum. Ben <gülüyor> de bilmiyorum. <laughs> ya <Banalya>, ne yapıyorsun? <laughs> Banalya'ya bakın ya. Kızım. <laughs> Arkadaşlar herhalde ilk tur için bu birazcık ağır oldu. Bahar ve Vanu Ali ne çizecek çok merak ediyorum. Bahar bir şeyler yapmaya çalışıyor ama. Kromi'nin kafasını yapmaya çalışıyor. <laughs> Allah seni ne yapmasın. <laughs> Keşke çanta şeklini yapsaydın önce. Kromi'nin kafasını. Ne yaptım ya. Ben de yaptım ya. <laughs> tamam aferin Hadi devam <laughs> edin. Vanu Ali bitti mi? Emin misin? Arkadaşlar. <laughs> <laughs> Banalyanın çizimine bakar mısınız? Banalyanın çizimine bakın. Banalya ya. Anneciğim yani şimdi bununla bunun arasındaki arkadaşlar e, iki tane aynı şeyi bulun diyeceğim. Onu bile bulamayız ya. İnsan bari şöyle çanta şeklinde yukarısını yapar. Baanal ne yaptın böyle? Bu ne? Ben nasıl gidiyor? Bahar. <gülüyor> Bahar bilmiyorum ama ikisi de birbirinden kötü oldu. Yani hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın ya yani, Haksızlık yapmak istemiyorum ama şuna bakın Hiç benzemiş anne, mi anne ya ben Hangisini anneciğim Şu. Bahar Sen ne yaptın kızım burada yani var. Burada şair bize ne anlatmak istemiş Arkadaşlar <laughs> siz bir yazın <laughs> yorumlara ne olur ya Bahar anneciğim bu ne Anne hani böyle to to Yani to yine yok. bir nevi bir, bir nevi şimdi arkadaşlar Banu bir tık daha iyi Çünkü en azından Kurami'nin gözleri var Bahar sen anne, hiçbir gözü. şey o nasıl bir göz yavrum ya? Öyle göz mü olur? Ay, ben bu turda... Bahar hayır anneciğim. Şimdi ben bu turda... Banu Ali'ninki de çok kötü arkadaşlar kabul ediyorum. Ama en azından gözlerini e, birazcık bir tık benzetmiş. O yüzden ben ilk tur Banu Ali diyorum. Ve ikinci turda size daha kolay çizebileceğiniz bir şey getireceğim. Gözlerinizi... E, dur önce kapatmayın gerçi. Hayır kapatma. İlk önce... tam arkasını çizsin. Şimdi... İlk puan Bağnalya'nın 1-0 Bağnalya önde. Şimdi diğer e, getireceğim şeyi çizmeye çalışacaksınız. İkiniz de kazanırsanız. İkiniz de kazanırsanız ödülü ikiniz paylaşırsınız anneciğim. Tamam. Evet arkadaşlar bir sonraki tur için şöyle yuvarlak e, saklama kutusu gibi bir şey getirdim. Şimdi e, boyama kalemlerimiz olmadığı için bahar ne yapıyorsun? Bakarak değil. Gözlerinizi ne? kapatacaksınız öyle çizeceksiniz. Şimdi bize. Tamam şimdi 3 deyince gözlerinizi kapatıyorsunuz bir. 2 3 gözleri kapat ve Bilmiyorum. çizmeye başla hadi bakalım. Bilmiyorum. Acaba kim çizecek arkadaşlar ama bu da gerçekten çok kolay yani ikisini de bence çizmesi lazım. Nasıl yazıyorsunuz? Bence dikkat edin elinizi hiç kaldırmadan çizmeye bitti. çalışın. Bitti mi? Bahar, anneciğim Banu bitti dedi. Sen hemen neden açıyorsun? Senin bitmediyse gözünü açmayacaksın. Seninki Sen Sen de mi bitti? Yani şimdi bu uza benzemiş birazcık. Banalyan iki de küreye benzemiş. Banalya hayır artık çizemezsin. Ver bakayım. Yani gerçekten çok kötü ya. Yani yapacağınız şu ya. Şöyle yapacaktınız. Şöyle yapacaktınız. Şöyle yapacaktınız ya. Dur kağıt oynadığı için arkadaşlar ben çizemedim ama. Bak anneciğim şöyle yapacaktınız. Şöyle. Şöyle yapacaktınız. Yani şöyle bir şey yapsaydınız yine iyiydi. Ama bir tık daha Bahar'ınki benzemiş arkadaşlar. Ben bu turda da Bahname sen bildiğin dünya yapmışsın ya olmamış <laughs> bu iptal dünya yapmış haritayı da çiz anneciğim seninki dünya haritası olsun şöyle şöyle kıtaları da yapalım tamam. şuralara denizleri yapalım falan karaları yapalım o bahname <laughs> tam harit <altı> oldu <öldü> arkadaşlar <laughs> bahname tamam hani, ya hani Cıvıt mı sen artık sen puanım anneciğim sıfır bana sana da bir tamam neyse bir sonraki tura geçiyoruz. Ya. Banal ya. Tamam. Bırak şu kağıtları verin. Hayır tamam diyorum. Zaten o kağıtları verin. Onlarla işimiz bitti. Atacağız bunları. Şimdi ben size tamam diyorum. Yeni kağıtlar getireceğim. Yeni bir obje getireceğim. Onu çizeceksiniz. Şu an bir birsiniz. Acaba 3. turda birik. Dur. Kaç tur yapalım Bahar Banlar ya? 5 tur yeter. Hayır beş tur yeter. Çünkü şu an bir birsiniz. 3 turumuz daha kaldı. 3 ee, turdan ilay ikisini biriniz alacak birini biriniz alacak ya da üçünü de alabilirsiniz ee, Kağıtları getiriyorum yeni önceye getiriyorum arkadaşlar bir sonraki resme geçiyoruz Çizeceksiniz telefon. Bahar ya telefon çizeceksiniz ben şöyle arkasını döndüreceğim İyice bir bakın 5 4 3 2 1 0 Gözlerinizi kapatın arkadaşlar bakalım bu telefonun ben sorayım, ben sorayım. arkasını Ada. Evet başla Bunlar gözünü Banalya da arkadaşlar gözünü açmış Öyle çizecek neredeyse. Bakalım en güzel kim çizecek gerçekten merak ediyorum. Acaba Bahar mı Banu alya mi? Bakalım Banu ne yaptı? Banu Ali arkadaşlar Bize. şu anda. Bahar anneciğim benzettin. Bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar hemen hızlı bitti diyorsunuz bitti. 10 saniye içerisinde? Hı hı. Anne bu ne? Banu ya. Anne. bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu benzemiş mi yani? Benzemiş. Bir ver arkadaşlarımıza bir soralım. Ver kağıdını. Ben annemin hiç benzememişim. Arkadaşlar şimdi Banu Ali'ye böyle yapmış. Bahar getir bakalım. Bak senin çok güzelmiş. Tamam mı? Eğer şu çubuğu şuradan getirseydin anneciğim direkt sen almıştın. Niye bu kadar hızlı yapıyorsunuz? Bir de bir Aa. şey söyleyeceğim. Bana bakın bir. Bana bakın. Bak, Hayır. Getirmişim. Şimdi olmaz. Burada amaç elimizi hiç kaldırmadan resmi çizebilmek. Hı. Mesela diyelim ki bu telefonu çizeceğiz. Bakın. Ha, sen şuraya bir çizsene. Bana bakın. Şimdi ben gerçekten e, arkadaşlar hiç bakmayacağım oraya bak. Kağıdı tutun sadece. Kağıdı tutun. Gerçekten bak. Ben şu anda bakmıyorum. Bana sen bana bak. Hiç bakıyor muyum bak. Bak. Bak hiç bakmıyorum. Arkadaşlar çizmeye çalışıyorum. Bak Çizdim ya. Yani. En azından bir nevi benzi. Siz ne yapıyorsunuz? Elinizi böyle kaldırıyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. Burayı sonra sonra buradan getiriyorsunuz. Olmuyor. Elinizi kaldırmadan çizin. Tamam. Bunu bir daha ben yapıyoruz. Yeni Bir tur daha yapıyoruz. Tamam. Bunlar mı? Bir tur daha yapıyoruz. Al bakalım. Gözlerinizi kapatın. Artesinde Kapat bir gözleri. Hani biraz daha inceleyin. Tamam. İyice inceleyin. Ay! Şöyle. Böyle. Hmm. Şunu da yazalım ben yani şunu. Hayır hayır yani. yazmaya gerek yok. Hiçbir şey yazmayın. Siz sadece çizin. Kapat gözleri Banu Ali. Banu Ali bunu çizeceğiz ya, anneciğim. Hadi <laughs> kapat gözünü. Elinizi kaldırmadan çizmeye tamam. çalışın. O zaman daha rahat çizeceksiniz. Ben güzel ilerliyorum. Ha hiçbir şey söyleyemem. Bu son şansınız. Hadi bakalım. Bahar mı Banu Ali mi arkadaşlar? Sizce hangisi? Da, güzel Bahar ya masayı da çizdin kızım. Ne yapıyorsun? <laughs> Yeni temizledim buraları ya. Bahar arkadaşlar yine aynısını çizdi. Neyse demek yapacak bir şey yok. Tekrar Anne, bir şans vermemek lazım. Bahar ya sen anneciğim abaküs mü çizdin? <laughs> Bahar senin abaküsün vardı ya, biliyor musun? Birinci sınıfta yok muydu? Almış mıydık sen? Hani şöyle Anne, Renkli renkli anneciğim böyle yuvarlak şeyler şeyleri böyle yana geçiriyorduk böyle sayıları saymak için. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Banu Ali bildiğiniz abaküs çizmiş. Tabii gözün açık çizersin. Hayır olmaz. Arkadaşlar ben bir tık Bahar'ın gibi benzediği için Bahar'ı seçiyorum. Evet. Ve Bahar 2-1 öne geçiyor. Bir sonraki tura geçiyoruz. Hey, anneciğim gözün açık yaptın olmaz. Yeni tura geçiyoruz hadi. Yeni tura geçtik arkadaşlar. Evet böyle. şimdi çizeceğimiz objemiz kumbaramız. Gözleri hemen kapatın. Anne şu hayvanları çizmeniz Hayır hayvanları çizmeyin tamam. Sadece bunun şeklini benzetin. Bir de buna lazım. birazcık bir bakınalım ya. Hadi yine de bakın şöyle bir. Anne şurada bir şey yazıyor onu da yazalım Hiç mı? Hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Sadece şeklini ben benzetin. Yani benziyor. bu kadar da az şey istiyorum sizden. Tamam. Banu Ali sen şöyle şuraya çizmeye çalış tamam mı? Şuraya şuraya. Evet çünkü çok kağıt israf yaptık olmaz. Hadi bakalım gözlerinizi kapatın. Kapattım. Bakalım şöyle. yine Bahar ve Banu Ali arkadaşlar acaba... Nasıl bir şaheser yapacaklar? Çok merak ediyorum. Hani böyle değil mi? Hani böyle değil mi? Ya bilmiyorum siz çizin en son bakacağım. Banu Ali arkadaşlar masayı mahvetti mahvetti <laughs> her yerini boyadı Banu Ali ya sana cifleteceğim masayı sonra o gün bir saat uğraştım <gülüyor> Bahar <gülüyor> Bahar sudaki böyle baloncukları yaptı resmen doktor bu ne? Ha? Bu ne Banu Ali ya? Kendi yaptığını Bahar, ay Banu Ali de çözemedi arkadaşlar. Tabii ki burada karar vermek kolay oldu. Bahar'ınki biraz daha benzediği için ben Bahar diyorum. Aa, 3-1 ama son tur bu son tur eğer Banu Ali bunda da ablan kazanırsa sen kaybedeceksin. şimdi bana bakın şimdi 3-1 4 tur oldu yani. Bu durumda Bahar kazanmış. Aa Banu Ali ağlıyor. O zaman şöyle yapalım. Bu son turu kazanan yarışmayı kazansın. Anne hile ya. Hele. Anneciğim ama o küçük ya. Öyle yapalım ne olur. İyi tamam. Şimdi bu getireceğim şeyi en güzel çizen onun sahibi olacak çok ve bunu çizen büyük ödülü de almış olacak. O büyük ödülü getiriyorum. Anne hani ben bir böyle güzel bir resim çizmiştim ya onu getirsem. Hayır o değil bekleyin. Bekleyesin ödülünüzü getiriyorum. Aynı zamanda da onun resmini çizeceksiniz. Hızlı çizerseniz ona sahip olma hızınız da artacak. Bekleyin beni, hemen geliyorum. Bahar, vanilya. Dondurma, hediyeniz dondurmaydı. Şimdi arkadaşlar hava birazcık soğuk olduğu için, e, o yüzden bu dondurmadan aldım. En azından şöyle dışında kek tarzı şeyi var. Bence çizersiniz. Üstünü falan yazmanıza gerek yok. Sadece şeklini benzetmeye çalışın. Bağınalı, bak bu sefer de kaybedersen yapacağım bir şey yok. Gözlerinizi kapat kapatın Anne. ve bir an önce çizmeye Anne. başlayın. Bakalım. Neden mi? Yoksa erir ve tadıyla yiyemezsiniz. Bence bir an önce al bakalım Anne. kağıdını. Anne. Hadi. Bardağı tuyuyor. Öyle de olur. Sizin seçiminiz. Ancak milkshake gibi e, yemek istiyorsanız öyle de yiyebilirsiniz. Gözler kapatın. Üstüne bir şey yazıyorum. Hayır hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Şeklini benzetin. Tamam. Gözler kapansın. Kapat Anne. gözleri. Anne. Hadi bakalım, acaba en güzel kim benzetecek şeklini arkadaşlar? Birazcık da benzeneyim. Bitti. Banalya, anneciğim sürahi çizdin bir ya. Bir Banalya, sürahi çizdin bir ya. Daha, bir daha en başta ne olur. Bahar'ınki güzel oldu. Banalya. Ablan kazandı maalesef <laughs> ya. Banalya nereye gidiyorsun? Ay püslü ya. Banal ya. Orada. Banal. Gel anneciğim ama ben sana ne dedim? Kaybedersen ben üzülme dedim. Gel <laughs> hem belki ablan sen de paylaşır Banal ya. Paylaşır. 5 be. Oo Banal ya zaten yarısı 5 sırık anneciğim gel. Tamam hadi beraber yiyin o zaman. Oldum, o tamam hadi bay bay yapın arkadaşlarımıza bayağı ne bayağı diyeceğiz? Bayağı. Bu arada paylaşmak güzeldir Evet paylaşmak güzeldir Arkadaşlar eğer bu videomuza çok beğeni yorum gelirse Ne yapalım biliyor musunuz Bir sonraki videoda gözlerinizi açık olarak e, Çizmeyi deneyelim <laughs> Banu gel bir şey söylüyoruz ama Bir sonraki videoda arkadaşlar e, Gözleri açık bir şekilde çizecekler Ve bu sefer ödül daha büyük olacak Tam 1000 TL olsun ödülümüz. <laughs> tamam mı gözleriniz açık çizeceksiniz Hayır. Arkadaşlar beğeni yapmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Siz de bizi Gerçekten seviyorsanız lütfen yorum yapın, beğeni yapın. Bay bay.